Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Solo Queue Master Hero Elo dereceli maçtayız. Ve bugün Solo'nun ağır abilerinden Ornn ile birlikteyiz. Ornn diyorum ya şeyle. Voli ile bir, birlikteyiz. Karşımızda da yine ağır kabadayılardan Darius var. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor olacak. O iki oldu. beş yük yapacak şimdi. Neyse. Yani voleyi ben bayağıdır oynamadım. Bilgimiz var tabi. E niye ben yedim ki onun şimdi şeyini? Kuleden de bayağı hit yedi ha. Zorlasam ölür mü diye düşünmedim değil. Neyse bir dahaki turda keseriz artık. Farma yaklaştırtmayacağız ya Dari'yi. Hop. Gel kanka, öldün. Aa, hayaletini aldık. E güzel. Al resetini. Darius ama şimdi ben Darius oynadığım zaman karşıma Ornn geliyor. Abi sanırsam pek bir şey yapamıyor ya.
Tehlike.
Kanka ama hak ettin yani bunu.
İlk kan döküldü.
Gerek var mı? O canla durmaya gerek var mı? Şimdi bir de şu çıkacak. Lane'i bir tık daha ittirip üzerine yığacağız Darius'un. İttirelim abi. Seri seri ittirelim. Bir de plate aldık mı? Tamam. Darius G G oldu. Şey alayım aslında ya bir tane. Şunu alayım. Şunu alayım. Zaten bir dahaki base'imde de herhalde çelik yüreği bitiririm.
Alt kule saldırı altında.
Darius ne yaptı acaba? Şu sadakalarımızı toplayalım.
Rakip katledildi.
Hatta volley'i şöyle söyleyeyim. W'ya mı veriliyor, Q'ya mı veriliyor onu bile bilmiyorum arkadaşlar.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Ya genel olarak tüm hero'ların yetenek setine hakimim. Onda sıkıntı yok da. Q'sunu kaçırdı. Şimdi bir takas yapalım bununla.
Kanka ultim var, kesemezsin beni. Aslında ulti... Aa, yanlış yaptım.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Öl kanka.
Bir rakibi katlettin.
Çok yanlış oynadım, farkında mısınız? Ona rağmen kestik Darius'u. Çünkü çok saçma bu Voli denen karakter.
Tehlike.
Şöyle bir tık daha. Şunu da alalım hatta.
Takımından biri katledildi.
Yani bunu bir sefer daha bile kesebilirim. Çünkü ultisi yok. Ama zorlamayacağım. Gerek yok. İtemimizi alıp yolumuza devam edeceğiz. Darius'un zaten oyunu bitti. O yaptığı hareketlerden sonra benim o kadar kötü oynayışıma rağmen, yani leş gibi bir oyun sergilememe rağmen yine de kes...
Geliyorum.
Aa, bak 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 bak. Darius gittiyse hemen biz de cevabımızı verelim Ejder'e doğru.
Büyülü grup ve buz ejderi ortaya çıktı. Büyülü gruba saldır.
Ama bizimki Ejder'e gelmeyecek. Kanka keşke Ejder'i alsaydık ya. Darius baktı hani beni kesemeyecek, mantıklı. <laughs> Lane'de durmasının bir amacı yok yani.
Ejderden uzaklaş. Rakip takım ejderi katletti. Takımın büyülü grubu katletti.
Viktor çık kankacım.
Büyülü grup ejder koridorunda çağrıldı. İlk kule yerle bir oldu.
Şuradan akrebimizi de alalım. Topluca hep beraber akrep, vadi, o bu. Şimdi Darius'u da keselim. Bir güzel.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
Ya kanka sen öl. Öl kanka.
Seriye bağladın. Rakip katledildi.
Hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar.
Buradan iki kule aldık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gel.
Seriye bağladı. Buraya kadar.
Manamız yetmiyor. O yüzden geri çıkıyoruz. Şimdi başka koridorlara aslında bir etki yapabiliriz. Şunu alayım. Mid'e oynayabiliriz mesela.
Üst kule saldırı altında.
Sen çık. beş yükü var adamın.
Seriye bağladı.
Oynarım kanka.
Aman vermiyorsun.
Oynarız. Oynarız. Ölmem kanka.
Durdurulamıyorsun. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çünkü köpek gibi güçlendik abi. Geç bakalım bro. Kanka geç. Şurayı da bir açalım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yani size bir şey söyleyeyim mi? Bu canla bile Darius karşımda duramaz. Şimdi o şeyi almaya gidiyor. O akrebi almaya gidiyor. Hecarim de geliyor.
Aman vermiyor.
Yani Darius'un oyunu bitti. Çöp. Yapabilecek de hiçbir şey yok. İtemi tamamlamama ne kadar var ya?
Durdurulamıyor.
yüz altmış golda ihtiyacımız var. Hmm. Okey. Okey Dari.
Ezip geçiyorsun.
<laughs> Şu an Darius'un titlik durumunu <laughs> görebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani elinden hiçbir şey gelmiyor. Elinden hiçbir şey gelmiyor.
Bak kaç <laughs> tane kaç dakikada oyun bitirdik.
Zafer.
Bir de Körpik'ten Darius bence alınmamalı ya soloya. Çünkü çok counter'ı var. Yani LoL'deki gibi değil. Bir de C C C olmadığı için, mobilize bir karakter olmadığı için hayalet alıyorsun. Mesela ben tutuştur farkına kill alabiliyorum. beş K. beş K hasar, beş K gold. Yani yapabileceği hiçbir şey yok o voleye karşı. Ağır yani counter. Darius'un ağır counter'ı. Dünyanın en iyi Darius'u gelsin abi. Voleye karşı hiçbir şey yapamıyorsun. Takım da güzeldi. Bu sayede erkenden oyunu kazandık. Güzel bir maçtı. Beleşten güzel bir windi. İzlediğiniz için sizlere de teşekkürler arkadaşlar. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.